İdeyi bekliyorum. Ben tırnaklarımı dün yaptım. Kış temalı. Bu simli.
Merhaba. Şu an küçükçiftlikpark'a gidiyoruz.
Evet. Çok güzel bir Christmas günü geçireceğiz.
Ben çok açım ve hiçbir şey yemedim. Köpeğimin adı Maçur.
Ne?
Evet. Hani Yorkshire.
Aa, yeni aldım.
O yo, bayağı eski.
<laughs> Bayağı eski.
<laughs> Bayağı.
Kızlarla bilet.
QR bulamadım ama.
Aralık ayının gelmesiyle birlikte içimize doğan bu bir kış festivaline gitme isteği günlerce hatta haftalarca aklımızın bir ucundaydı. Dünyadaki herkesin böyle aynı anda festif ve mutlu bir atmosfer içinde yaşamasını bilmek çok tatlı bir his. Ve böyle soğuk günlerde de sevdiğimiz insanlarla birlikte vakit geçirmek bizi en mutlu eden şeylerden biri. Bu yerin en sevdiğimiz yanı kesinlikle her yerde yemek olması. İşte burgerlerden tutun, hot doglar, patates kızartmaları, churrolar, sıcak çikolatalar ve sıcak şaraplarla dolu bir ortamdı.
Güzel mi?
Çok güzel, çok güzel.
Seninkini bedava verdiler.
Biliyorum. Sadece bir ödedik, iki aldık.
Aynı biz gibi. Bir alana bir bedava.
Bir başka bölümde ise de küçük standların üstünde iş yerlerinin kurduğu seramik tabaklar, seramik kupalar ve mumlar satılıyordu. Biz bir 20 dakika kararsızlıktan sonra, çünkü hepsi çok güzeldi, sonunda bir tane kupa aldım ve ne zaman o kupadan içersem bana bugün hatırlatacağını bilmek çok güzel bir his.
Espresso Lab.
Aa, espresso çok severim.
Ben de severim. 10 dakika.
Aa, süper.
Kabataş, yes, this one. Closest.
You're welcome.
Çok güzel bir gündü.
Çok çok güzel.
Bayağı güzel.
Evet.
Yemekler efsane.
La Marie.
<laughs> Evlenmek istiyorum.
Marie. Buradan mezuniyet elbisesi bakalım.
Bu arada bakın ne var? Bu şey evimizde belirdiği zaman demek oluyor ki doğum günümüz geliyor ve Christmas geliyor.
Kaç güne doğum günümüz?
2 gün.
Ve ikimiz de doğum günü aynı gün. Niye?
İkiziz çünkü. Ne?
Canlarım benim.
Evet. Üçlüyüz bugün.
Geçen sene de yapmıştı, şimdi de yaptı. Bizi doğum günümüzde sürprizledi gelerek.
Evet.
Bayağı güzeldi ya sürpriz. Çok çok.
Tahmin ettiniz mi?
Ya bak aslında kafede oturuyorduk ya, ben dedim ki düşünsene airport'tan geliyorlarmış.
Yani şimdi şöyle.
O zamandan önce yani son birkaç gün falan.
Ha hayır hayır yok yok yok.
Hayır, hiç fark etmemiştim.
Hiç. Hatta diyordum ki uzun zamandır Mehmet'i aramadım hani konuşsam.
Yani bu vloga 3 kişi devam edebiliriz.
Yeah.
Eminim özlemişsinizdir zaten Mehmet.
Bu arada bakın 18 olacağım ya. Şimdi biliyorum 15 yaşındaki veletler bile giriyor. Ama biz legal bir şekilde eğlence mekanlarına gidebiliriz.
Artık şey yani biraz confidence'la biraz freedom'la girmiş olacağız.
Dün sıcak... Evet ama hiç sormuyorlar hani.
Aralık, let's go. Eventful Aralık. Christmas, cozy, beautiful. 17 yaşındaki son birkaç saat.
Yarın uyanana kadar 17'yiz. Hadi gidelim. Güzel yapmışsın.
Mehmet mi yaptı? <laughs> Ben yaptım.
İyi olmuş bence, kötü olmamış. Abimiz bizi çiçekle sürprizliyor.
Tamam. Şimdi gidelim mi?
Kapıda, okulun girişinde.
Oh my god.
Hadi siz yapın.
<laughs> Düşüyordu, düşüyordu.
Tüm
Yok silah mı?
bir sürü öğretmenlerden şey aldık işte, iyi ki doğdun diye.
Ve bize bedava sıcak çikolata verdiler.
Sıcak çikolata aldık.
Oo.
Çocuklardan iyi ki doğdun aldık.
Ha, iyi ki doğdun alkış al.
İyi ki doğdun alkışı aldık.
Alperen Hoca'dan. İyi ki doğdun müziği falan.
Öyle güzel bir gündü. Hadi şimdi kahve içmeye gidelim. Ve düzgün sür şöyle. <laughs> Neyse.
Şunu etsene. <laughs> Bak ne gelmiş.
Bravo Memo.
Hoppa. Tamam şu an tam böyle.
Ne?
Herif de bizi izliyor orada. Ne yapıyor diye. Hayır.
Arkada bir herif var.
Hayır hayır. Dur bakayım geliyor. Hayır hayır.
<laughs> Adam vallahi bakıyor.
Oradaki de bize.
Espresso Lab bizim mekan. Şimdi Mehmet'le gelmek de ayrı güzel oldu. Espresso'dan yorulup kahve dünyasına geldik.
Evet.
Mekan değişikliği.
Nedeni bunu denememiz. Bunu denememiz şart. Yukarı. Bunu denemek için. Aslında bunu denemek için değil. Ne yapıyorsun?
Sen mi gelmiyorlar ki acaba?
Ben de biraz okul başkanı olarak çok işim var.
Acaba hediye mi alıyorlar?
O yüzden biraz e-mail yazacağım. Okul başkanıyım sonuçta. Tamam, yiyoruz. Hazır mısınız?
Aa, çok güzel böyle.
Bence iyi böyle.
Komik bir sürpriz. Let's go eat at a nice dining experience.
Bizim ailede bir yere gitmeden önce o yerden en az 2 sene bahsetmek gerekir. Sunset'in de erteleme süresi dolmuştu. Burasının karanlık ortamını loş ışıkla aydınlatması doğum günümüzde ihtiyacımız olan bir atmosferdi. Ve duvardaki sanat eserlerinden tutun, barın güzelliğine kadar her şey tam yerindeydi. Sen denedin mi ikisini? Ben denemedim. Almam lazım.
Pre-workout.
Oh.
Pre-workout snack. Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Sabah ilk iş gittim poster printledim. 4 tane müdürün içinde bulunduğu bir odada fikirlerimi sundum. Tüm okula poster astık yeni yılla ilgili.
Bu arada Krispy Kreme'den 100 tane donat almamız gerek. Olunca şaşırma.
Evet, öğrenci grubumuzun bir meetingini yaptım. Ondan önce de tüm sınıflara girip okulda olacak bu Noel etkinliği hakkında bilgi verdim. Yani tüm gün konuştum.
İlya öğlen vaktinde exhausted'dı.
Burada tırnaklarım da güzel ha.
Onu yemeğe zor indirdi.
Ama kahvemi aldım. Spanish latte. İspanyol bir tadı var mı?
Aa, güzel mi bu?
Sí, es muy bueno. ¿Es un café?
Kız İspanyol kahve için İspanyol oldu.
Es un café de España. No sé por qué, pero hay un poco azúcar en este café, pero es muy bueno. Pero estoy sorpresa. Y vamos al gym ahora. Sí, es una nueva gym. Es mi primero tiempo que voy al gym.
Y estamos muy emocionados. Hadi adios.
Hadi adios.
Benden istemiştiniz.
Bir dakika. Park yeri bulmamız lazım. Tam kısa buraya park edeceğiz gibi duruyor.
Bu arada Mehmet, biri bana ne yazdı söyleyeyim mi? Merhaba, sizinle tanışmak, konuşmak istiyorum. Ne isterseniz yapabilirim. İBAN'a da atarım. Ne kadar isterseniz söz veriyorum. Lütfen kölen olarak kabul edin beni. Harun diye biri.
Harun ne yapıyor?
Harun, Harun, Harun. Ulan Harun.
Ulan be Harun.
Ulan Harun.
Sen bir tanış şu Harun'la bakalım nasıl Harun.
Bir bak Harun.
Harun.
Neyse.
That's that.
Hadi. Hadi şuraya.
Ah yorulduk. Eve gidelim.
Eve gidelim ve annemin yemeklerini yiyelim.
Çok acıktım. Natürel bir protein kaynağıdır annemin yemekleri. One day or day one oldu yani şu an.
Şu an.
Şey diyeceğim, buradaki çalışanlar çok tatlı.
Şey diyorlar, biz sizin koçunuz değiliz ama her zaman yardım edebiliriz. Hani böyle çok yardımseverler. Neyse hadi gidelim.
Bir şey diyeceğim. Çok minnak bir şeyden bahsedeceğim. Hayatımda ilk defa bu kadar ağır kaldırdım. O yüzden şey demek istiyorum. Bu şu anki saçım bu arada boş verin. Don't underestimate yourself. Potansiyelini denemeden fark edemezsin. O yüzden bu da bana iyi oldu yani. Limitimi aşma falan filan. Neyse.
Cumartesiye hoş geldiniz. Sabah konuşuyorduk işte tatilin birinci günü. Düşünüyorduk hani bugün ne yapabiliriz, yağmurlu bir gün. Ve Willy Wonka çıktı ayın 15'inde. O yüzden dedik ki neden gitmiyoruz?
Çok da gördüm diyor ki müzikalmiş.
Müzikal mi?
Bugün hava yağmurlu. Bayağı gloomy bir hava var. Genelde zaten hava ne zaman yağmur olsa sinema günü.
Eşofmana benziyor ama o kadar rahat ki Gymshark'tan aldım. Bir tane daha kap istedim ya sizin için. Orada biraz kafaları karıştı.
Evet.
Bundan bir tane daha verdiler.
<laughs> Ve bedava ve barbekü yeni.
<laughs> Bedava.
Ben de hayır demedim.
Şimdi bu hayatımda bir kere bundan yemiştim, tamam mı? Mehmet'le birlikte dışarı çıkmıştık. Hayatımda yediğim, konuşamadım. <laughs> Hayatımda yediğim en güzel milkshake.
Shopping mall'ları hiç sevmem genelde. Yani shopping mall'ları severim. Ama iç kısmını sevmem. Gökyüzünün böyle olmasını sevmiyorum. Birazcık burger yiyelim. Çok da güzel görünüyor burger.
Benim kafamın yansısı çok burger.
Ben de buradayım bu arada.
Çok soğuk. Tam bir Eskimo'ya benziyorum. Afiyet olsun. Biz Sarayburnu'da her gün Espresso Lab'e geliyoruz.
Zaten bu videoda Espresso Lab kısımları olmayacak mı? Tamam, biliyorlar artık
Evet, gittik zaten
Olacak işte,
işte.
biliyorsun.
görüyorlar zaten.
Burada sadece çok fazla dayı var.
Ay.
Saat şu an 18.18. <laughs> Çok bakıyor.
Tamam, baksınlar. Başlayacak şimdi. İnsanlar yeni goallarını, yeni en büyük habitlerini senenin başında seçiyorlar. Sen ne zaman hazırsan o zaman zaten goallarını yapacaksın. Yani yeni bir sene bir time limit koyunca gerçekçiliği gidiyor. Yeni bir seneyi beklemen lazım. Ne zaman hazırsan o zaman yapman lazım.
Zaman
Bunda bir sıkıntı var. Bu açılıp duruyor, kayıyor.
Kayıyor. Tüm sene. <laughs> Sen öyle tutursana. Öyle dur, öyle kal. Goallarımla ilgili falan güzel visualization yapabileceğiniz gibi geliyor.
ama bak, sonuçta zaman kavramını biz kendimiz uydurduk.
Aesthetic.
Yani sadece dünyanın güneş etrafında bir kere dönmesi.
Evet.
Aslında hiçbir şey ifade etmiyor.
Hiçbir şey.
Her gün zaman geçiyor zaten. Çok aşağı şu an.
Kameraman olamıyorum. Zaten mikrofon da kırılıp duruyor, elimde kaldı.
Yani kısacası yeni bir seneye başlamak için illa yeni seneyi beklemenize gerek yok. Şu an bu saniye bile başlayabilirsiniz. Mesela ben kendimi sevmeye başladım.
2023'te öğrendiğim şeylerden biri, kendini hazır etmezsen ve kendine yeteri kadar ilgilenmezsen hiçbir şekilde başkalarıyla bir şey başlayamazsın. Yani çok klişe bir söz ama yani boş bir bardaktan veremezsin ya.
Ya önce kendiniz
2023'te öğrendiğim bir başka şey de personal alma hiçbir şeyi. Biri kötü bir şey mi dedi? Bir, niye o seni label yapıyor? Niye bu kadar alınıyorsun yani?
büyük ihtimalle kendi sorunları yüzünden.
İkincisi, büyük ihtimal %100 kendi sorunu. Her zaman biri bir şey derse, bir grup veya bir kişi sana karşısı %100 her zaman kendi problemleri, kendi insecurity'si yüzünden. Her zaman. O yüzden alınma. Direkt yaşa. Mesela şu an insanlar bakıyor. Örneğin garip bakıyorlar. Kamera var çünkü masada. Büyük ihtimalle kendileri herkesin önünde rahat hissetmiyor. O yüzden kendi bilinçlerine ve kendi inançlarına göre yargı yapıyorlar, anladın mı?
Been happening every few weeks for the past 3.